Merhaba arkadaşlar. Evet, Metro 2033 serisi devam ediyor. Bir önceki bölüm bizi haşamat etmişlerdi. Şu an gelen arkadaş gibi. Gel sen gel. Sen gel bakayım bir. Seninle işim var benim, gel. Evet. Bu sefer intikam yemin etmiş şekilde geldi. Bakalım neler yapacağız. Şöyle. Tek gözüküyorsun ama. Gel gel. Hadi. Hadi oğlum gel oğlum gel. Şu an fazla konuşamıyorum dostlarım. Saat sabah. Sen geberdin mi? Geberdin. Şimdi. Hadi bakalım abi. Yavaş. Hop buradan geliyorsun ha. Sen de gittin mi? Bunu kapat ya. Bize zıplıyor arkadaş ya. Allah abi kusura bakmayacağım bu sefer. Öleceksin artık, öleceksin. Mecbur öleceksin artık yani. Bir önceki bölüm haşamattım. Ne oldu? Hı? Bu defa yemedi değil mi? Hı. Bak daha güzel oluyor şimdi. Aynen. Şimdi oha mermimiz de bitti ama. Ver ver gel gel. Gel. Oğlum PUBG oynuyormuş gibi oynayacağım size. PUBG. Değil mi sen? Şöyle bakayım. Hı?
Hadi yavaş. Dikkatli. Müziği yedireceğim size, yedireceğim o müziği. Ne oldu arkadaş? Hop. Bunu kapat bakalım. Bunları kapat. Evet dostlar, şu anda sessiz bir şekilde ilerliyorum. Ve yakın için şunu alsam mı acaba? Unutmadan şuraya bakalım. Evet. Bu ne ya? Oo, burası ne? Abi silahlık burası da, bir silah vermedi ki bana. Of, burası katliam olmuş. Bu ne abi? Heh, şunu alalım bakalım. Tabi yeni not. Kızıl attı. 4. İmparatorluktan daha büyük düşman yok. Bak. Kalanamam. Evet, bence de. Burada cam var ama. Ne oldu? Geçtik mi be? Oh be. Bu defa geçtik galiba. İstemiyorum seni. Şimdi bismillah.
Lan! Kahretmeye lan. Ya. Şimdi ben.
When I came to my senses, I lost all hope.
Aa, geçtik yeni bölüm.
Nazi prisoners were used for slave labor or target practice.
Terörizm çatışması. Bilincim yerine geldiğinde bütün umudumu kaybettim. Nazi esirleri köle olarak ya da hedef atış alıştırmaları için kullanılmıştı. Başrolüz biz artık.
Why should we hesitate? Let's shoot this red spy and be done with it.
Ben kızıl ajan değilim lan.
Didn't we call the Gestapo?
Kapımı.
It'll take 'em forever to get here from Reich. <clears throat> Who'll watch this pig till then?
Omuz deme. Ağzımı bunu kırdım.
Good point. All right, you red scum. Offer a prayer to your Marx or whoever.
Bu ne? Ah. Şun gel gel kurtar beni gel. Gel kurtar beni kardeşim. Hoppa.
Hey, maybe if you beg, we'll think about killing you quickly.
Ne yalvaracağım lan sana? Ne yalvaracağım sana? Bak şimdi sen yalvaracaksın bak. Ha. Ha. Yalvar bakayım. Hop. Helal olsun baba. Baba ne çaktı be. Evet arkadaşlar.
You know, one thing I like about the bad guys, there's always a lot of discussion before they get around to pulling the trigger.
Ver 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 abi. FPS oyun donuyor gözüküyor ama
You owe me one, kid.
inşallah videoda donuyor olmaz.
You don't look like a red. Who the hell are you? That's Hunter's token. I'd better take you to Miller. Whatever message you have, save it for him. Okay, let's move to the armored car.
Şimdi arkadaşlar bir saniye. Şu görüntümü.
Okay, Pavel, here's the plan. You'll take him in the armored car to our real car.
Evet. Şimdi
After that, we'll be real close. Just the hall and the black station.
And what about the mission?
Hey, Miller will hand you a medal if you bring news from Hunter.
ya yine niye karardı burası?
I'll handle the mission myself. Let's meet up at the black station.
Be careful out there.
Hemen aydınlığa çıkalım.
Mermi aldım abi. Müsaadenizle. O ne oğlum?
You should man the turret. It'll be harder to see you that way. I hope you know how to operate a machine gun, kid.
Makinalı tüfek. Wow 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 wow.
Well, guys, good luck to you.
Canım kanka. Bismillah. İnşallah şu oyun şu takım böyle değildir diyormuş arkadaşlar. Umuyorum. Aa, yandık.
We'll try to get past the roadblocks quietly. Keep your cool, and they might overlook the fact that we're standing in for the crew. If it all goes to hell, just do as I say.
Tamam abi. Sadece senin dediğini yapacağım. Evet, ne yapıyoruz? Değil mi? Aha. Açıyorlar. Hadi bakayım. Ya yani şu olmadı ya. Keşke şunu mouse'la çevirebilseydim. Yani şunu çevirmek bayağı zorlayacak bizi. Ne haber lan? Vura mı seni? Ha, vuran mı seni? Seni vuran mı?
What are you doing out here?
Vuran mı seni?
This vehicle is not on the transport schedule.
Allah başın
We've been sent to the forward roadblock, Herr Officer, to deliver the ammo.
kıpırdama. Göğsünden vuracağım seni. Hadi bakalım.
They've already received the ammo shipment. Who are you? Raise your eye shield. Stop! Alert! Man your vehicles!
Ne oluyor lan?
Enemy from the back!
Nereden atıyor ya? Ana. Atlayacaksın. Hoppa geber. Hadi abi. Başka.
Behind!
Yine mi arkamda ya? Hah. Geber. Seninle geber.
Left, Artyom!
Başka? Son ne lan?
Lan. Abi şu AW olmasa olmuyor mu ya? Hakikaten AW çok zormuş ya.
They've already received the ammo shipment. Who are you? Raise your eye shield. Stop! Alarm! Man your vehicles!
Hadi öl artık. Allah Allah. Demin de arkadan gelmişti. Şimdi de arkadan gelecek gibime geliyor. Hadi oğlum ya. Yeter artık da. Ne solu ya? Hala sol diyorsun bana. Nerede? Abi nereden atıyor ya? Ya abi şu kapıyı kırsana. Allah Allah. Kapıyı kırsana, gözünü seveyim ne olur ya, hadi. Allah'ım ya.
Left, Artyom!
Abi nereden ateş ediyorlar? Görmüyorum ki, gözünü seveyim.
Enemy on left!
Lan bir dur, bir dur ya, bir dur. Hele şükür be.
From the back! Behind!
Hadi abi hadi, bu sefer ölmeyelim hadi ya. Patla ya. Of be. Adam bir kapıyı kıramadım be arkadaşım be. O ne ya?
Oh my God! It's a Panzer!
Ne oluyor ya? Ne oldu şimdi?
There is fire!
Abi yürüsene, gözünü seveyim. Niye duruyorsun burada ya? Allah Allah. Delireceğim. Abi sen nasıl bir oyunsun ya? Yürüsene arkadaşım.
There is fire!
Arkada bir şey yok. Allah'ım ya, yürüsene.
Abi hayret bir şeysin ya. Yemin ediyorum hayret bir şeysin ya. Yürüsene. Allah Allah.
Enemy from the back!
Tamam görüyorum görüyorum. Yürü sen yürü. Allah'ım ya.
Oh! Barely got away!
Ne kurtulduğunu çocuğuna gerizekalı salak. Ve şimdi ne oldu? Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim, nasıl bir oyun sen. Bu ne ya?
Let's hurry, Artyom!
Ya bu ne karanlık ya. Abi çalışmıyor mu bu ışıklar ya? Arkadaşlar şuradan alacağım şeyleri alayım da. Mermileri falan fullleyelim. Nereye gittin sen?
Bir dakika şimdi. Aha. Oo, geldik ya. Allah. Sen be kardeşim.
After our firefight with the Nazi trolleys, it seemed we would have an easy road ahead.
Deli ettin beni. Deli deli.
Once again, I was wrong.
Depo. Nazi drezinleri ile olan çatışmamızdan sonra ileride yolumuz kolaylaşır sanıyordum. Bir kez daha yanılmışım. Abi ne diyorsun? Canım. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Bir önceki bölüm geçemediğimiz yere geçtik. Bu kullanma Arnego şeyi kullanmayı bilmeyen adamla bir maceraya katıldık ve şu an acaba bundan sonra neler yaşayacağız? Onu da artık bir sonraki bölümde göreceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenin. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.